Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Maximum Mobil uygulamasını nasıl güncelleyebilirim? Maximum Mobil uygulaması nasıl güncellenir sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle Google Play Store uygulamasını açın. Tabi e, Android kullanıyorsunuz. Google Play Store, iOS kullanıyorsunuz. App Store açıyorsunuz. Sağ taraf, sağ üst taraftaki profil simgesine dokunun. Uygulamaları ve cihazı yönete dokunun. Güncellemesi olan uygulamalarda güncelleme mevcut etiketi görünür. Eğer burada Maximum Mobil uygulaması güncel değilse, yani güncellemesi varsa Maximum Mobil uygulamasının üstüne tıklayıp rahatlıkla eğer e, depolama alanınızda da boşluk varsa Maximum Mobil uygulamasını güncelleyebilir ve rahat rahat kullanabilirsiniz güncel haliyle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.